InDesign çalışma alanının üstünde ve solunda iki adet cetvel bulunmaktadır. Bu cetveller şu anda görünür durumda ama bunu saklamak için View panelinden Hide Rulers diyerek saklayabiliriz. Kenarında da bununla ilgili kısa yol bulunmaktadır. Tercihe göre kısa yolla veya menüden açıp kapamak mümkündür. Cetvellerin en önemli işlevi çalışma veya tasarım yaparken ölçülendirmede size yardımcı olurlar. Eğer cetvellerdeki ölçü birimlerini santimetre değil de herhangi başka bir ölçü birimi kullanmak isterseniz, bu da tabii ki tercihe bağlı. Edit'in altındaki Preference panelinden Units ve Increments kısmından dikey ve yatay düzlemde başta görüldüğü gibi Ruler Units yazar. Buradan istediğiniz gibi değiştirmek mümkündür. Zaten herhangi bir şey seçip OK dediğimizde cetvel otomatik olarak kendini ayarlayacaktır. Cetvel şu anda kağıdın kesileceği, yani çalışma alanının sıfır noktasına oturtulmuş durumda. Yani kağıdımın sol üst köşesi direkt sıfır rakamını, soldan da baktığım zaman bu rakamda tam kağıdın tepesine sıfır olarak gelmektedir. Ama bu burada kalmak zorunda değil. Eğer biz çalışma alanının herhangi başka bir yerinde sıfır noktasını yeniden belirlemek istersek tek yapmamız gereken iki cetvelin birleştiği sol üst köşedeki bu artıya benzeyen işareti tutup arzu ettiğimiz noktaya, mesela ben marjinlerin bittiği noktaya bırakıyorum. Şu anda dikkat edildiği gibi sıfır noktası kağıdın ucundan değil de artık benim marjin noktalarımdan, solda da görüldüğü gibi yerleşmiş durumda. Bunu geri almak istersek tek yapmamız gereken tekrar basıp kağıdın dikkat edildiği gibi bitiş noktalarına getiriyorum. InDesign bunu herhangi bir kayma problem oluşmaması için otomatik olarak o noktaya geldiğinde otomatik yapışmaktadır. Yani şu anda sıfır noktasına oturmuş durumdadır.